Arkadaşlar bugün sizlerle beraber evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber tabii ki de Roblox'un oyununu oynuyoruz. Roblox kapandı ama bak başka başka bir oyun bu. Size alttan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen reklamı geçelim. Tamam. Bunu çevirdim. Yani tamamdır. Arkadaşlar bunlarla gelişeceğiz şimdi. Gidip kendimize birazcık şeyler alalım. Bunu alalım. Bu iyidir. Gelsene. Paramız yetmiyor. Sen gel. Sen gel. Sen de gel. Sen de gel. Yok bu gelmiyor. Sen gel. Bilmiyorum. Neyse. Gidelim. Hangisi benimdi ya? Benim şeylerimi çalıyorlar. Abi. Alın. Bütün her şeyimi çaldılar ya. Bütün her şeyimi. Param da gitti ama ne? Şunları koyalım. Tamam. Bu ne? Hep bunu çıkmak zorunda. Neyse çevirelim. Güzel parça çıktı. Şunu alayım. Şu, hop, şunu da. Neyse diyeyim. Birazcık dükkanımda dursam iyi olur. Şöyle yapalım. Üst katı da birazdan yaparız. Şurayı da yapalım. Paralı. Paraları almayı unutmayalım. Şuradan da. Bu arada arkadaşlar yapı kapışmanın videoları gelmesi için alttan abone olup like atmayı unutmayın siz de. Şurayı da şöyle yapın. Şunu da al. Çok iyi. Yalnız dükkanım açıldı. Allah belanı vermesin. Kapat. Tamam. Birisi giriyordu az. Bravo. Geliştirme yok mu ya? Geliştirme de var. Şu geliştirme mi? İstemiyorum. İstemiyorum diyorum. İstemiyorum. Çıkma karşıma. Çıkma. Tamam. Şurada yapalım. Aa, oyun oynuyoruz. Hayır. Yok. Burayı da geç. Tamam. Şimdi bunu bu şekilde yerden.
Birazcık şuradan paraları toplayayım. Bir sürü para yapacağım. Şurayı da, da şöyle alalım. Şuraya da yapalım. Şuraya da yaptık. Hoppa. Bayağı bir paramız oldu. Şuradan da alalım. Hop hop hop. Al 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 al. Tamam. Dükkanımız açılacak. O yüzden dokuz saniye beklemeliyiz. Çıkma. Tamamdır. Şimdi bunu alalım, çok iyi. Kim vurdu bana? İstemiyorum, istemiyorum. İstemeden zorla aldırıyorlar ya. O şarkıyı severim. Hop hop hop. Neyse boş. Çevirdik, tamam. Durma. Allah. Kapının kapıcını. Şunu al. Şunu al. Hadi be, o benim. Neyse gidelim. Şu benim de. Evet. Kalan paraları şuradan şuraya da alalım. Tamamdır. Üst kata atacağım. Bu ne? Yaptık mı? Tamam. Bu ne? Neyse. Boş ver. Arkadaşlar bu arada reklam geçen videolarda atlayabilirsiniz yani. Videoyu geçebilirsiniz. Çünkü çok reklam geçiyor bunda. Şuraya da. Bir saattir bu reklamı izlemek zorunda değilim. Şuraya yapalım.
Tık. E, tamam. Allah. Paraları alalım ya. Çıkma çıkma. Sen bana çıkacaksın, ben seni döveceğim. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Size abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz diyorum. Ve siz de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.